Arendelle Krallığı, Elsa'nın sihirli yeteneklerinin etkisi altındayken, kraliçe bu güçleri kontrol etmeye çalışsa da bir kış fırtınası kaçınılmazdı. O gün bahçede gezerken, yanlışlıkla bir sihir yapmış ve sihrin parmaklarından uçmasını engelleyememişti. Parmaklarından çıkan sihir, karşıdaki ormana ulaşmış ve şiddetli bir fırtına çıkmış, lapa lapa kar yağmaya başlamıştı. Bu seferki fırtına, krallığı daha önce görülmemiş bir soğukluğa ve büyülü bir buz perdesine büründürdü. Elsa, kendi yarattığı bu büyünün ardındaki sırları çözmeye ve krallığını eski haline getirmeye karar verdi. Sarayının her yeri ve bahçesi karla ve buzla kaplanmıştı. Elsa hayretle etrafa bakıyor ve üşüyen hayvanlara üzülüyordu. Sabah uyandıklarında her yer karla kaplanmıştı bile. Çiçekler solmuş, ağaçlar yapraklarını dökmüştü. Elsa ve kardeşi Anna, sevimli geyik Sven, Olaf adındaki konuşan kardan adam ile birlikte, krallığı kurtarmak ve gizemli ormanın derinliklerindeki doğayla yüzleşmek için yola çıktılar. Ormanda ilerlerken büyülü manzaralarla karşılaştılar. Ormanın ortasına geldiklerinde Elsa, onların orada beklemelerini ve büyülü ormanın şefiyle kendisinin görüşeceğini söyledi. Elsa büyülü ormanın gizemli derinliklerine doğru ilerlerken gördüğü sevimli orman yaratıklarının hepsi Elsa'dan şikayetçi olduklarını ve onun yüzünden üşüdüklerini söylemişlerdi. Elsa onlarla konuştuktan sonra ormanın derinliklerindeki büyülü meydana adım attığı anda, orada onu bekleyen sihirli yaratıklarla karşılaştı. Sihirli yaratıklar ona çok kızgın olduklarını, kraliçenin havanın dengesini bozduğunu ve tüm suçun onda olduğunu söylemişlerdi. Elsa onlarla konuşarak vakit kaybetmek istemediğini, şefleri ile görüşmek istediğini söylemişti. Şefleri gülümseyerek Elsa'ya yaklaştı. Elsa sihri yanlışlıkla yaptığını ve ondan ormana yolladığı sihri geri vermesini istemişti. Şef sonunda Elsa'nın söylediklerine ikna olarak sihri Elsa'ya geri verdi. Sonunda karlar erimeye başlamış ve güneş açmıştı. Ormandaki sevimli yaratıklar, dönüş yolunda Elsa'ya gülümseyerek bakıyor ve teşekkür ediyorlardı. Elsa kendisini bekleyenlerin yanına ulaşmıştı. Dönüş yolunda ormanda ilerledikçe, Elsa'nın güçleriyle doğanın uyum içinde olduğunu fark ettiler. Artık karlar ve buzlar eriyor, hayvanların üşümesi son buluyordu. Bu esnada Anna'nın kararlılığı, Olaf'ın neşesi ve Sven'in sadakati, Elsa'nın içsel yolculuğunu destekledi.
Yolda, dostlukları daha da güçlendi ve zorlukların üstesinden birlikte geldiler. Elsa, içsel gücünü ve sevgisini kabul ederken, Anna kız kardeşinin yanında olduğunu hissetti. Ormanda geçen bu epik macera, hem kışın büyülü güzelliklerini keşfetme hem de kendi içsel kahramanlıklarını bulma yolunda bir grup dostun hikayesi oldu. Nihayetinde, Elsa ve dostları ormanın sırlarını çözdüler ve Arendelle'e huzur ve denge getirdiler. Elsa, artık hem sihirli yeteneklerini hem de liderlik niteliklerini kabul etmiş bir hükümdar olarak krallığına döndü. Arendelle, Elsa'nın büyülü kış dokunuşuyla birlikte daha önce görülmemiş bir ihtişama büründü. Bu büyülü macera, sadece bir kış masalı değil, aynı zamanda sevgi, dostluk ve cesaretin zaferini anlatan destansı bir öykü oldu. Elsa, Anna ile birlikte sarayının sıcak salonunda kahvesini yudumlarken, yanlışlıkla yaptığı büyüyü ve şefle konuştuklarını anlattı. Anna olanları dinlerken gülümsüyordu.